Ben görmek istiyorum kesinlikle. Ornn'a karşı nasıl bir eşleşme olur? Hayır, gelmedi. Üzdü. Bir heyecanlanmıştım.
Soboro bakalım neler alacak.
Oynanıyor çünkü. Zaman zaman üst koridorda şu an 13-13'te.
Jax Fiora'yı da çok tercih ediyor Soboro.
Ve Navori Can Biçen'le oynuyorlar şu an Gangplank üst koridorda. Bakalım.
Oo, geliyor.
Oo. Hadi bakalım.
LCK izlemiş birileri.
Engage'e karşı Disengage'i aldılar.
Yani
Peki şunu sorabilir miyim? Ornn eşleşmesi nasıl olur? Şu an Navori Can Biçen build'i yapıyorlar genelde ama.
ben şu an abi şu son seçimlerle bakıyorum. Ya Xayah alt koridorda çok rahatlar. Üst koridorda yine Soboro'nun rahat olduğu ve orta oyunda, ileri oyunda muazzam bir tercih var. Yani Gal'ın draftı da çok iyi duruyor. Çok solid duruyor iki tarafta.
Dayı.
Ya Engage'e karşı o Renata tercihi çok iyi. Maokai tercihi çok iyi ve üzerine gelmesini istemiyor zaten Gangplank'le Jace'le birlikte. Ben açıkçası Galacticos'un planını beğendim. Diğer tarafta FUT Esports'ta dümdüz savaş başlatmak istiyor. Savaşmak istiyor. Birbirlerine karşı cevap vermeye çalıştı iki tarafta.
Burada savaş isteniyor. 2000 canda Ejder.
Temp'in ultisi var yalnız, böler.
Evet, Tempt ultiyi kullanabilir. Milika biraz geç kaldı buraya gelme noktasında. İyi bir şok patlaması ama Rames kurtarma paketi devreye girmedi.
Oo.
Biraz geç düştü Mojito. 500 canlı kalan bir Ejder var. 400 Milika Ejder'e odaklandı. Ejder Milika'da kalıyor. Ama savaşın devamını getirmek çok zor. Milika az bir canla Kaori'nin üzerine gitti. Bırakabildiği hasarı bıraktı. Son vuruş Asper'den geliyor. 2'ye 1 bir değişim.
Oy.
Keri iyi sıçra. Yalnız gelen bir örgü duvar. Gamin buradan çıktı ama Keri'nin burada sıçrası yok. Yana adımlar. Arka taraftan iyi destek.
Aa!
Gamin çok yakındı. Yetmedi hasar Asper için. Asper sersemletme menziline girmeye çalıştı. Yalnız kule altından gelen bir Mojito var ama tüyleri iyi çekildi. Geriyi kaybedecek burada Galacticos. Ve FUT böylelikle dördüncü skorunu buluyor. Kaori de seriye bağladı. 3-0-1'e geldi.
Yani şu Mojito'nun geldiği açı ve attığı baskın bile bence o.
Bu arada Milika sersemletildi ama Rames'in ultisi onu buluyor. Ve Milika bu arada çekiş formunda devam etmedi. Uzak menzile döndü ama yetti hasar Tempt için. Buraya gelen bir de Kerry var.
Sustum.
Kerry'nin bıraktığı tokalaşmayla.
Tam sürekli üzerine oynuyordu. Mojito da alamete başladı.
Evet, bu alameti yapabileceği bir şey yok Galacticos'un.
Hı.
Ve FUT ilk alameti alacak dakika 10'da. Tabii Kaori çok güçlü. Tamam, orta koridorda belki skorlar verildi. İşte Milika ikinci skorunu buldu falan ama erken güçlenen yine bir Kai'Sa var. Ya bu
Havuzunun genişlemesi anlamına gelir. Daha zengin içerik. Daha fazla opsiyon.
O bir kritik geldi orada.
Yani Soboro iyi vurdu.
Evet, 364 gördüm bir tane.
Romes de yaklaşıyor buraya doğru. Romes'ten bırakılan bir ulti var. Star Screen sıçrası yok bu sefer. Kafayı da atamadı ocağın çağrısına ve üst koridora yapılan ikinci baskın bu sefer skorla sonuçlanıyor. Ve Gangplank'e gitti o skorda. Bu arada Asper yakalamayı başardı rakibini Gamin.
Duvar da geldi.
Şimdi çok yok, şeytani külliyat aldı.
O da olur.
Herhalde dakika 15'te falan bitecek ikinci eş.
Evet.
Çünkü bu tempoyla ilk kuleyi de alır alt koridordan Kaori.
Sıkıntı şu. Daha önceki maçlarda hatırlarsan Sejuani vardı. İşte bir kule geldi.
Tam bir yetenek var. Kaori ulti menziline de girmeye çalışıyor aynı zamanda. Kuleyi alacak. Kule altını paylaşıyor mu? Evet.
Tabii tabii.
O büyü hasar veriyor değil mi o?
Gerçek. Hı hı.
Gerçek hasar doğru. O asıl farkı yaratıyor herhalde.
Yani ne? Gangplank nerede öldü?
Gangplank. Kim öldürdü Gangplank?
Gangplank'e ne oldu?
Gangplank'e bir şey olmuş.
<laughs>
<laughs> Milika orada Mojito'nun üzerine gitti ama Saçar Tom'la buradan uzaklaşmaya çalışıyorlar fakat ışından geliyor. Gangplank'in Soboro'nun yokluğunda burada savaş istiyor FUT. Galacticos ters yönde rakip ormandalar.
Ay ay ay. O neymiş?
Burada bir savaş çıkarmak zorundalar. Milika yakalandı ama hala hayatta Milika şu anda. Şimdi Tempt'in üzerine bir hamle var. Sıçra kullanıldı. İyi bir hamle Asper'den. Ama yetmedi hasar. Milika'yı düşüremediler hala.
Soboro geliyor yalnız.
Önde kalan bir Rames var. Soboro buraya yetişmeye çalışıyor ama o gelene kadar herkes düştü. Soboro Tempt'in üzerine gidiyor.
Hayda.
Tempt aldı en azından. 3'te 3 yapan bir Tempt var.
Oy, o neydi?
Yetmedi Kaori'ye hasar.
Bir dakika. Ne olmuş? Hop. Hop. Soboro. Hop. Okey. Ya da Kaori'yi üst üste iki kere kesecek. Hop.
O Soboro kötü pozisyonda iyi hasar bıraktı ama Soboro arda arda iki kez.
Milika burada yokken şeyde iyi kullanıyor. FUT. Global, daha doğrusu yarı global ulti faktörünü burada. Ne zaman rakibi böyle ayrık gayrık görürse hemen Taliyah ultisine basılıyor.
Ama az önceki pozisyonda global ultiyle falan bir alakası yok ki. Yani direkt 3 şampiyon ormanda zaten.
Ya pozisyon dışında gördüklerinde hemen ultiye basıyorlar, yetişiyorlar ve kesiyorlar aslında. Bunun açıklaması bu. Yani şey diyeceksin, Taliyah ultisi olmadan da yapılır. Yapılırdı herhalde yani orada her türlü yine keserlerdi. Onları eğer böyle Gamin, işte Milika alırsa işler değişir. Ama şu an çok zor. Bir önceki maçta 8000 altından falan döndü düşünün. Sup maçı da aslında öyle. Düşününce.
Yani evet.
Sup'un belli bir noktaya kadar getirdiği.
Ama bir...
Ormana gidiyoruz. Kampları hop.
O Soboro.
Oo, Soboro.
Bunun üzerine giden bir Star Screen var.
Oo, iki kere zıplattı.
İki kere kafayı vurdu.
Ama yetecek mi?
Soboro. Hala Scorpio çaresi var diye tahmin ediyorum. Şimdi yalnız Soboro'nun hasarı da hiç fena değil. O Scorpio çareyi de kullandı. Yalnız üzerine gelen bir sıçra var. Bir fıçı daha bırakıldı oraya. Soboro hiç fena oynamadı buraya ama diğer taraftan Mojito geldi. Soboro sıçrayı atacak mı? Şimdi kullandı sıçrayı ama takip geliyor.
Hile ya bu. Sanki uzatırsam ben bu savaşı alırım diye düşünmedi değil.
Kule altı var orta koridorda. Kule düştü. Devamında önde kalan bir Rames var. Sıçrayla çıkıyor buradan.
<laughs> Kari'nin.
Soboro yine benzer yerde ve arkadaki bir totem Soboro'nun burada olduğunu gösterdi. Soboro sıçrası yok. Ocağın çağrısı geliyor. Kaori geldi, tekledi, kendini açtı.
Oo. <laughs> Evet, Baron başlıyor.
Bu skorun ardından FUT Baron'a başladı. Rames'te sıçra yok. Pek sıçrayla oynamıyor. Ve tohum alındı.
Oo.
Örgü duvarda geliyor. Biraz erken geldi sanki örgü duvar ama yine de Rames buraya giremeyeceği için çok fazla yapılacak bir şey yok gibi. Kaori de kaldı bu arada Baron. Bu biraz ilginç. Şimdi savaş başlayan bir Asper var.
Oo. Oo.
Hemen takip geldi. İki skor birden.
Süblümleştiler abi yani direkt katıdan buhara geçtiler.
Rames'te istiyorlar. Işından da kullanılıyor. Yerden bitme. Rames'in kaçabileceği hiçbir yer yok. Destan yazan bir Kaori 9-0-5'e geliyor ve FUT
Kuleyi vermemek için atılan ulti yeter dedi yani daha da bir şey alma. Ama yani sanki dönülmez noktadayız ya. Bir önceki maç döndü, her şey döndü diyebilirsin ama aynı şey değil ya Yufoni.
böyle tam 8500 altın fark.
Tam bu noktada dönmüştü değil mi? Yok abi bu maç dönmez.
Tabii o fark biraz dakika 30 gibiydi ama çok daha erkenden böyle bir farka ulaştı FUT.
Eşlik toplarıyla isabet ederse.
Star Screen orta koridorda bir boşluk buldu. Tahriple o da bu kuleyi alıyor. Üstte hatta hiç vuramamış bile. Ve önde kalan bir Soboro var.
Soboro. Uf.
Üzerine Sejuani ultisi kullanıldı. Sıçrası var hala. Kurtarma pakette geldi biraz erkenden. Şimdi iyi bir tokalaşma. Star Screen düştü. Ve buraya kadar altını Milika'ya gidiyor.
Yoksa böyle başlamıştı her şey Yufoni. Çok korkuyorum.
Yoksa
<laughs> O kadar lafı dedikten sonra.
kullanabilecek durumda değil Gabi'nin. Ve Baron yarı cana indi bile.
Oo, çok fena. Rames öldü, öldü.
Rames sıçra kullanmak zorunda kaldı. Ve Baron alınıyor.
NT.
Sonrasında bir savaş izleyeceğiz gibi.
Oo.
Örgü duvar kullanıldı ve ikiye ayrıldı Galacticos. Şimdi örgü duvarın süresi bitiyor. Temp'ten kullanılan sıçra yerden bitme.
Oo. <laughs> İki kişiyi.
Şovla bitirdi bu maçı Tempt. 2 skor Kaori'ye gitti. Ve Tempt bir de Zonya'yı bastı. Başında bekleyen bir Milika var ama çoktan Milika'yı da alıyorlar. 11-0-6'lık bir nişancı, 5-2-12'lik bir orta koridor performansı Tempt ve Kaori ikilisinden.
Asper'in de performansını unutmayalım. O da 2016 ama şeyi beğendim açıkçası. Tempt'in Taliyah hakimiyeti koridor aşamasından itibaren savaşta... Burada ne oluyor ya? Bu nasıl bir kovalamaca? Hop. Geldi işlik topu. Boom.
Kaori durun keseyim diyor herhalde.
Yok, Kaori kesmeyecek galiba. Kessin. Ayıp be.
Niye kesmesin ya?
Abi siklet farkı var. Yani ağır sikletle sinek siklet mücadelesi bu eşya.